Ee, şey de yapabilirsin. Senden şöyle bir görüntü de istiyorum. Hareket olmasın görüntüde.
Soda içer misiniz?
Ben soda içerim. Hayır. Alalım onu ayrıca elimizde bulunsun da.
Şey
Sayın Ateş kapının önüne çıkalım. Bir şey, yani onun benzer bir şeyimiz var mı?
Şöyle bir şey vereyim mi?
Olur olur.
Bizim şey var burada, çekerseniz. E, elimizdeki en pahalı tespih e, şudur.
Evet. Evet.
E, yaklaşık yedi bin dolar civarında fiyatı var.
Evet.
E, bunu genelde koleksiyoncular, e, antika meraklıları, çünkü bu Osmanlı'dan kalma bir tespihtir. E, yaklaşık yüz elli iki yüz yıllık bir tarihi var.
Evet.
Yani tamamen antika bir tespih. O yüzden çok kıymetli ve değerlidir.
Nasıl yapılmış?
E, bu eski e, dönemlerde Osmanlı zamanında çıkrık dediğimiz, o zaman torna olmadığı için çıkrık dediğimiz böyle e, yani itme, çekme yöntemiyle çalışan bir mekanizmayla yapılmıştır. O yüzden çok ilkel e, bir çalışma olduğu için çok değerli bunlar.
Evet. Peki tercih eden oluyor mu?
Tabii ki koleksiyoncular, antikacılar, yani bu işlere kıymet veren çok insan var yani.
Evet. Evet.
Yani devlet büyüklerimiz böyle e, koleksiyon yapan Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere çok büyük bir koleksiyonu vardır kendisinin.
Hı hı.
E, Devlet Bey, Devlet Bahçeli Bey, benim tanıdıklarım böyle bazı bürokratlar. E, onlara yapıyoruz. İstedikleri zaman temir ediyoruz. Bu tip şeyler zaten yeni olmuyor. Yani bunlar eski ürünler.
Hı hı.
Bunlar işte çeşitli şekilde temin etmeye çalışıyoruz.
Kimlere veriyorsunuz? Sayın e, Cumhurbaşkanımıza da vermişsiniz sanırım.
Birçok milletvekilimizle görüştük. Bazı sanatçılarımıza, e, dizi oyuncularımıza, dizide kullanmaları amaçlı Payitaht dizisi özellikle Osmanlı'yı anlatan, e, ona sponsoruz, e, tesbihlerini biz veriyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımıza yapıyoruz. Başbakanımıza yaptık.
Evet.
E, Yozgat Milletvekili Yusuf Başer'e yaptık. E, Devlet Bey'e yapıyoruz. Devamlı istedikleri olduğu zaman görüşüyoruz kendisiyle.
Tamam.
Bu şekilde çalışmalarımız oluyor.
Ee, Cumhurbaşkanımızın merakı var mı buna?
Cumhurbaşkanımızın çok büyük bir koleksiyonu var. Yani ondaki tesbih e, adedi ve çeşidi sanıyorum kimsede yoktur.
Evet.
O yüzden ona da çok değişik ve özel, onda olmayan bir tesbih yaptık. Ee, örneğin bu görmüş olduğumuz taş e, doğal çam reçinesidir. Yalnız e, bu fosildir. kırk bin yıl evvelki çam ağacının reçinesidir. Yani daha evvel e, olmuş olsa, bu taş oluşmuş olsa işlenmiyor. Ama en az kırk bin yıl olduğu zaman bu fosil halinde işlenebiliyor. E, bu da Rus ülkelerinden, Baltık Denizi'nin olduğu Rus ülkelerinden çıkıyor. Bunlardan tesbih yapıyoruz. Örneğin e, şöyle size göstereyim. E, bu görmüş olduğunuz damla kehribar, içinde gördüğünüz gibi sinek, karınca gibi fosiller var. O zaman e, bu reçine damladığında ona yapışan, üzerine konan e, karınca ve sinek vesaire böceklerin oluşturmuş olduğu bir tespih. Böyle olduğu zaman daha kıymetli oluyor. Çok nadir bulunuyor.
Kıymetli. Yani kırk bin yıl önceki karıncanın e, fosili bu.
Evet, fosil hali.
Evet.
E, kırk bin yıl evvelki e, çam ağacının reçinesine yapışan e, karınca ve sineklerin fosilleşmiş hali.
Tesbihin içerisinde değil mi?
Evet, tespihin içerisinde. Bu, bu taşların içeri-, içerisinden çıkıyor. Bunlardan yapıyoruz. Çeşitli antika objelerden yapıyoruz. Eski Osmanlı'dan kalma e, şemsiye sapları, baston sapları, e, kehribardan yapılmış birçok şeyden yapıyoruz. E, hayvanların dişlerinden, boynuzlarından, tabii bunların e, hani obje olarak e, kullanılmış olanlarından yapıyoruz. Yoksa hani herhangi bir hayvanı e, bu amaçlı katline karşıyız kesinlikle.
Hı hı.
O yüzden mesela bu süs olarak kullanılmış daha evvel.
Hı hı.
E, süs amaçlı yapılmış. Biz bundan tesbih yapıyoruz.
Evet.
E, bu mesleği icra ederken tabii devletimiz de sağ olsun, e, devlet bu unutulmaya yüz tutmuş meslek olduğu için bizden, e, bizim vergiden muaf tutuyor.
Evet.
O yüzden de tabii ki e, biraz şanslıyız. Devletimize teşekkür ederiz bu konuda.